Bakın dün Kadının Güçlendirilmesi Koordinasyon Kurulu'nun ilk toplantısı yapıldı. Her zamanki gibi bakanlar bardak gibi dizildiler ve bu ülkede kadınlar için ne kadar iyi, ne kadar güzel işler yaptıklarını uzun uzun anlattılar. Hem de bu açıklamaları, bu parlak açıklamaları memlekette her gün onlarca kadının şiddetle baş başa kaldığını sosyal medyadan duyurmak zorunda kaldı. Daha yeni İstanbul'da yirmi iki yaşındaki Ayşe Tokyaz'ın sabıkalı eski bir polis olan Cemil Koç tarafından vahşice katledilmesi sürecine bu devletin nasıl katıldığını konuştuğumuz günlerde yaptılar. Bakın iki sene önce bir kadının ölümünde parmağı olan bir katilden bahsediyoruz. Ayşe Tokyaz'ın katilinden bahsederken ve sadece ondan bahsetmememiz gerektiğini söyleyeceğiz size. Çünkü Ayşe'nin ikiz kardeşinin anlattıkları bütün o acısına rağmen tane tane ne oluyor bu memlekette, kadınların başına ne geliyor diye anlatma çabasının gerçeği bize çok açık bir şey ortaya koyuyor. Faillerin nasıl korunup kollandığını, adeta devlet kalkanıyla nasıl göz göre göre birer katil haline getirildiklerini anlatıyor bize. Karakol karakol gezerek yardım isteyen kız kardeşlere değil, katile yardım etti bu memlekette polis memurları ve bugün bu cinayetin ardında yalnızca bir fail değil, aynı zamanda görmezden gelenler, görevini yapmayanlar, yasaları uygulamayanlar da var. İçişleri Bakanlığı'na bakın biz iki senedir defalarca aynı soruyu sorduk. Aynı soruyu sorduk. Şu soruya yanıt yok. Kolluk görevlilerinin görevini ihmal ettiği için kaç kişi hakkında işlem yapıldı? Kaçı ceza aldı? Kolluğun tavrı artık bir ihmal falan değil. Bir politikanın, bu politikanın apaçık kasıtlı hareketi ve tam da bu kadın düşmanı politika aslında ülkede kadın cinayetlerini sistematikleştiren temel şey. Şimdi bu politikanın mimarları olan bakanlar kurdukları şaşalı masalarda ne kadar güzel işler yaptıklarını anlattılar. Ben bütçeden, bütçe görüşmelerinden bir rakam paylaşmak istiyorum size. Bakın, kadınlara yönelik şiddetle mücadele bütçesine, toplam bütçesine, kadınları korumaya o masanın ağırlama gideri kadar bütçe ayırmadılar. Kuruşla, kuruşla para ayırdılar kadınlara. Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş bir açıklama daha yaptı. Dedi ki kadınların iş aile yaşamını uyumlaştırma komitesi kuracağız. Ne demek bu? Yarı zamanlı, düşük ücretli, güvencesiz, esnek çalışmaya mecbur bırakacağız kadınları demek. Kadınları aslına bakarsanız şiddete açık hale getirmek demek ama bunun adını kadını güçlendirmek koyuyorlar. Şimdi dün bununla, tam da bununla bağlantılı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Memurların doğumdan itibaren ilköğretim çağına başlayana kadar yarı zamanlı çalışabileceğini müjdeledi. Bugün res- yayınlanan resmi gazetede de bu yönetmelik yer aldı. Bakın bu memurlara esnek çalışmanın ilk kez gündeme gelişi değil, yarı zamanlı çalışmanın da allanıp pullanarak bu memleketin kadınlarına müjde diye sunulması da yeni değil. sekiz yıldır biz bu lafları duyuyoruz. sekiz yıldır sürekli müjde diye sundukları düzenlemeler kadınların daha kötü koşullarda, daha az ücretle, daha güvencesiz ve emeklilik haklarından daha çok tırpanlanarak çalışmak mecburiyetinde bırakılmaları anlamına geldi. Bu yönetmelik açık bir biçimde bir gasp yönetmeliği sevgili arkadaşlar. Bakmayın siz iş ve aile yaşamının uyumlulaştırılması nedeniyle Koşullar değişmeden biz memurlara çocuklarının yanında olma hakkı veriyoruz demelerine, yarı zamanlı çalışan memurlara yarı zamanlı çalışmaya başladıkları aydan itibaren mali hakları, bütün sosyal hakları yarı yarıya indirilecek. Yarım memur haline getirilecek insanlar. Sosyal yardımlar yarıya düşüyor. Emekliliğin gecikmesi durumu söz konusu olacak. Kademe ilerlemesi yavaşlayacak. Yani devlet istersen yarı zamanlı çalış, ben sana zaten kreş de açmadım. Çocuklarının bakımı için herhangi bir olanak da sunmadım. Haklarının da yarısını tırpanladım diyor ve kadınların çocuk bakımı için mecburiyetlerini kullanıyor. Bu memurların bütün haklarını yarıya indirecek bir yönetmelik olmakla beraber çok tehlikeli bir içerik de taşıyor. Uzun yıllardır A K P iktidarı kamuda çalışanlara esnek ve güvencesiz çalışmanın önünü açmak için bin türlü proje geliştirdi. İşte şimdi kadınların çocuk bakım yüklerini kullanarak bu gediği büyük oranda açmış durumda, yasallaştırmış durumda. Bugün annelik bahanesiyle sunuluyor. Çünkü çocuk bakımı bu memlekette kamusal bir hizmet olarak sunulmuyor sevgili arkadaşlar. Ve bu kararın Kadınların Güçlendirilmesi Koordinasyon Kurulu'nun şaşalı toplantısının hemen ardından yapılması da aslında kadın haklarına dönük söylemleri ve eylemleriyle gerçekler arasındaki uçurumu da gösteriyor. Rakamlar veriyorum. Eğer gerçekten çocuk bakım yükünü ortadan kaldırmak istiyorsanız, eğer gerçekten iş ve aile yaşamının uyumlulaştırılması gibi bir derdiniz varsa, eğer gerçekten ailelerin çocuk bakım yükü nedeniyle çocuk yapmadıklarını, nüfusun artmadığını düşünüyorsanız şunları niye yapıyorsunuz? Bakın iki bin sekiz yılında kamu kurum kuruluşlarında dört yüz doksan yedi tane kreş vardı. iki bin on altıya geldik, elli altıya düştü. iki bin yirmi beş yılındayız, kırk beşin altında şu an ve üstelik o kırk beş tane kamu kreşi o kadar pahalı ki sevgili arkadaşlar, bugün yoksullukla, bu kadar zorluklarla boğuşan kamu emekçilerinin çocuklarını buralara gönderme imkanları bile yok. Hemen örnek veriyorum size. Kamuda tasarruf tedbirleri açıklanmıştı biliyorsunuz. Kamuda tasarruf tedbirlerinin açıklanmasının hemen ertesi günü ilk olarak kamu emekçilerinin kreş ve servis hakları hedef alınmıştı. Ege Üniversitesi Hastanesi'nde kreş hemen kapatılmak istendi. Ardından oradaki işçilerin, kamu emekçilerinin mücadelesiyle dediler ki tamam kapatmıyoruz, özel sektöre devrediyoruz. Hiç dinlemediler sağlık emekçilerini ve özel sektöre devredip korkunç paralarla burada çalışanların çocuklarını oraya gönderme zorunluluklarını oluşturmuş durumda kaldılar. Bakın ne dedi biliyor musunuz sağlık emekçileri? Yine dile getirmiştik bunu. İşten ayrılmayı bile düşünen kadınlar var bu yüzden. Kamu kreşleri kapatıldığı için. O yüzden bir şeyi daha hatırlatayım. Biliyorsunuz aile yılının yürütücülerinden biri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan işçilerden bile talep edilen kreş ücreti ortalama yaklaşık on üç bin lira. Bakanlık çalışanlarıyla görüşüyoruz biz. Bize diyorlar ki iki çocuğu olanın cebinde maaş falan kalmıyor. Kreşin olmadığı, bakım evlerinin bulunmadığı, süt izninin keyfi kullandırıldığı bu düzende kadınlara al sana esneklik, hem çocuğa bak hem çalış demek aslında bir destek değil, Yeni bir yük anlamına geliyor. Üstelik bu kararın ardında bir müjde falan değil, kadın emeğine yönelik başka bir baskı biçimiyle beraber kamu alanında esnekliğin ve bir taraftan da güvencesizliğin de kapısı aralanmış durumda. Yıllardır yalan söylüyorlar, yıllardır müjde diye söyledikleri her şeyin altından bir hak gaspı çıktı. İşte yine bir hak gaspıyla karşı karşıyayız.